Kendini yenileyen, tarihin derinliklerinden gücünü alan, geleceğe umutla bakan bir çınarın mensuplarıyız biz. Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Köklerimizde, tarihimizde her zaman, her yerde onur duyduk, onur duymaya devam edeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partilileri olarak her zaman görkemli bir tarihe sahip çıkmaktan onur duyduk. O tarihin gereğini yapmak için hep çalıştık, hep çaba harcadık. Çalışmaya, çaba harcamaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi emperyalizmle mücadelenin tarihidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bağımsızlığımızın tarihidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi Kuvayi Milliye'nin, Kuvayi Milliyecilerin tarihidir. Bütün yurttaşlarımız şunu çok iyi bilsinler ki tam bağımsızlıkçı, anti-emperyalist duruşumuzdan ne geçmişte, ne bugün, ne gelecekte bir milimetrelik sapma dahi yapmayacaktır Cumhuriyet Halk Partisi. Her kurultay bizi biraz daha değiştirdi. Her kurultayda bir adım daha attık. Bu kurultayda da adım atacağız. Değişeceğiz, dönüşeceğiz, yenileşeceğiz. Aydınlık bir Türkiye'yi ellerimizle kuracağız. Özgürlüğün şafağı CHP iktidarında doğacaktır. Buna inanıyorum, buna güveniyorum. Bütün partilere, bütün yurtseverlere, ülkesi için çaba harcayanlara, herkese ama herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağımız güzel bir Türkiye'yi mübarek ellerimizle kuracağız. Aydınlık bir Türkiye'yi, gelecek bir Türkiye'yi, onurlu bir Türkiye'yi beraber kuracağız. Kimsenin önünde boyun eğmeyen, dik duran, kararlı duran Mustafa Kemal'in Türkiye'sini beraber ayağa kaldıracağız. Yılmayacağız, korkmayacağız. Yaşasın Türkiye, üreten Türkiye, hakça bölüşen Türkiye, İşsizliğin olmadığı, yoksulluğun olmadığı, terörün olmadığı, barışın, kardeşliğin egemen olduğu bir Türkiye. Bu Türkiye'yi seviyorum, kucaklıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.